Bolu'daki on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programları Kent Meydanı'nda düzenlenen programla sona erdi. Programda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı ve günün anlam ve önemini aktaran filmler yayımlandı.
Şükranlarımı sunuyorum. Darbe girişiminin başlamasıyla hiç tereddüt etmeden sokakları, caddeleri,
Programa Bolu Valisi Erkan Kılıç, AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü, Garnizon Komutan Vekili Piyade Komando Albay İslamcan, Bolu Belediye Başkan Vekili Naci Parlak, İl Protokolü, gaziler ve vatandaşlar katıldı.
بالذين لم يلحقوا قالوا.
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam eden programda Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı, dualar edildi. Lise öğrencileri tarafından her konuşma öncesi şiirler okundu. Şiirler okunurken duygu dolu anlar yaşandı.
Savletinle titresin yeniden doğu batı ve kurulsun Allah'ın ebedi saltanatı.
O nasıl bir yürek ki binlerce tanka bedel. Ölüm bile vız geldi.
Programda ilk konuşmayı yapan Bolu Belediye Başkan Vekili Naci Parlak, FETÖ'nün siyasi ayağı olduğunu ifade etti.
Terör örgütü mensubu hainler eşi benzeri görülmemiş bir hainlikle bu milletin parasıyla alınan tanklarla, uçaklarla, tüfeklerle kendi vatandaşının üzerine bombalar, kurşunlar yağdırdılar. Bu hainler topluluğu dönemin siyasi aktörlerini, medya tetikçilerini de yanlarına alarak önce Ergenekon, balyoz gibi kumpaslarla birçok vatan evladını evinden, yuvasından, canından, can bildiği Türk ordusundan uzaklaştırıp zindanlara tıktı. Ne yazık ki hainlere koridor olan siyasi ayağın hala yakalanıp yargılanmadığını üzülerek görmekteyiz. on beş Temmuz gecesi Türkiye'de büyük bir destan yazıldı. Bunda işte Atatürkçü vatansever subaylarımızın, güvenlik güçlerimizin de büyük payı vardır. Darbe girişimine karşı kahramanca mücadele verirken yaşamını yitiren şehitlerimizi bir kez daha saygı ve minnetle anıyorum. Kahraman gazilerimize sağlık, esenlikler diliyorum. Rabbim bizlere bir daha bu tür hainlikleri yaşatmasın.
Milletvekili Fehmi Küpçü, güçlü Türkiye için çalıştıklarını dile getirdi.
Bizler biliyoruz ki vukuatsız kabadayılık yapanlar çoktur.
Bahsederler, adres gösterirler. Dün bu meydanlarda bundan tam altı yıl önce millete, milletin iradesine operasyon çektiklerinde belki gönlü kalbi o büyük Türkiye mefkuresi için hiç sızlamayanlar, yahu hele belki de deyip kalbinden gönlünden geçirenler olabilir. Bizim sözümüz onlara değil. Bizim sözümüz bu toprakları vatan olarak addeden, ay yıldızlı hilalin altında, al bayrağın altında gerçekten bu toprakları yüreğinde, kalbinde ve bu toprakların çocukları olarak hissedenleredir sözümüz. Biz onlara inanıyoruz, güveniyoruz. Dedik ya, büyük Türkiye yolunda milletiyle beraber yol yürümek, dünden geleni yarın aktarmak, gençlerine, evlatlarına güçlü lider bir Türkiye bırakabilmek. Hani eskilerin tabiriyle bir tuğlanın duvar olabilmek, bir medeniyet tasavvurunda olabilmek her yiğidin harcı değildir. Yoktur bizim genetiğimizde muhannetlik etmek, muhannete yara sardırmak.
Şehitleri ve gazileri yad eden Milletvekili Aydın ise muhalefete eleştiride bulundu.
on beş Temmuz, tarih boyunca kazandığımız tüm zaferlerin mayasını oluşturan azim, cesaret ve kararlılıkla tanklara ve uçaklara meydan okuyan şehit ve gazilerimizin bir kez daha Çanakkale ruhunu yaşattıkları onurlu direnişin adıdır. İstiklal Harbimiz nasıl ülkemiz için yeni bir dönemi başlatmışsa on beş Temmuz'da Türkiye'nin önünde yeni kapılar aralamıştır. Sırf seçim kazanmak uğruna helalleşme adıyla yola çıkanlar genel merkezlerinde FETÖ'cülerle dirsek temasında bulunmaya, iktidar oldukları takdirde iade-i irtiba, iade-i itibarda bulunacaklarına, ben Pensilvanya'daki malum şahsa terörist diyemem diyenleri bağırlarına basmaya, SİHA'ları üreten Bayraktar'ı Dışişleri Bakanı oldukları takdirde yargılayacaklarını ve hatta SİHA'ların üretimini durduracaklarını söylemeye devam etmektedirler.
Vali Kılıç ise Türkiye'nin bölgesinde güçlü olmasını istenmediğini aktardı.
Yaklaşık altı yıl oldu. Hain darbe girişiminden bu yana darbe girişimini, bu kalkışmayı devamlı zihinlerimizde canlı tutmak için sürekli bu programları yapıyoruz. Biliyorsunuz kutlama, anma günü olarak da bu belirlendi. Demokrasiye, siyasi iradeye karşı yapılan bu kalkışmanın, bu darbenin tabii ki ülkemiz üzerinde olumsuz etkileri olmuştur. Bir taraftan da İnsanlarımızın, milletimizin kaynaşması noktasında faydası da olmuştur. Bu darbe girişimi niye yapılıyor ülkemize? Bunu tabii hep yıllarca düşündük. Ülke olarak biz bin yetmiş bir Malazgirt'ten beri, bu toprakları yurt edindiğimiz günden beri burada bizimle devamlı uğraşılıyor. Bizim hiçbir zaman başımızın yukarıya kaldırmamızı istemiyorlar. Çünkü Türkiye hep tarihten beri gelen hep güç odağı olmuştur ve güçlü olmuştur. Bölgesinde daima sözü geçen, dediğini yapan bir ülke olmuştur.
Kılıç konuşmasını birlik vurgusu yaparak bitirdi.
Bütün vatandaşı sokağa çıkartan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı da anmadan geçmek, geçmek uygun olmaz. Çünkü o anda neyin ne olduğunu, darbe mi, farklı bir şey mi olduğunu tam bizler de bilemedik. Herkes tereddüt içerisinde kaldı. Ama Cumhurbaşkanımız Sayın Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ın mikrofonların, kameraların karşısına geçip halkı sokağa davet etmesi sonucunda bu mücadele kazanıldı. Eğer böyle bir adım atılmasaydı, böyle birliktelik e, gerçekleştirmiş olmasaydı belki de biz burada farklı bir şekilde bulunacaktık. Onun için bizler millet olarak hep birlik, beraberlik içerisinde olmaya devam etmemiz gerekiyor. on beş Temmuz şehitlerini rahmetle anıyorum. on beş Temmuz gazilerini saygıyla anıyorum. Kendilerinden Allah razı olsun.
Protokol konuşmalarının ardından sancak koşusu ile getirilen bayrak Vali Erkan Kılıç'a teslim edildi. Sancak koşusuna katılan sporculara protokol üyeleri tarafından katılım belgesi verilirken toplu fotoğraf çekim gerçekleştirildi. Ayrıca şiir yarışmasında dereceye giren öğrenciler de hediyelerini Vali Kılıç'tan aldı.
Kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum.
Program tasavvuf müziği ile devam ederken saat sıfır sıfır on üçte tüm camilerde sela okunmasıyla sona erdi.
Ya Habiballah.